Gel buraya gel. Hadi lan.
Gel. Gel buraya.
Hadi. Bak.
<laughs> Kaçma ya.
Vuramadım vuramadım vurmuyor.
<laughs> Abi ölmüyorsun ya.
Gel buraya gel buraya.
Kaç tane vuracağım?
<laughs> Gel buraya gel buraya. Hadi hadi.
<laughs> Abi öl artık.
Hadi. Ah.
Öl.
<laughs> Kaçma bura.
<laughs> Ya hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Kardeş.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Kaç tane vurduğumu sayan varsa yazsın abi lütfen.
Kardeş. <laughs>
Şuradan ya. Yumruğunuza tükürüm ya. <laughs> Aa, bu sefer vuracağım. Bu sefer vuracağım.
Aparkat bir ta- ama harita açıldı önüme, harita açıldı önüme, harita açıldı önüme. Vallahi harita harita açıldı önümde.
Ya ağlama ya, ağlama ya. Ağlama ya.
Harita açıldı önümde.
Vallahi artık intihar edecektim ya.
Seconds left.
Hadi bakayım.
Ya hayır, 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 hayır. Hayır.
Aa, vursana.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs> İşte bu be.